A'yı 5, B'yi de 5 metre seçtim. Buna göre baraj yüksekliğimiz 125 metre oluyor ve kret genişliğimizi de küçük b ile gösterdim. 8,5 metre oluyor. Burada baraj krette iç yarıçapı verilmiş. Bu önemli bir bilgi. Daha sonra kullanmam gerekecek. Tepeden itibaren derinlikleri verilmiş. Buna bağlı olarak derinlikleri büyük D ile göstererek sırasıyla yazdım. İç yarıçapları da sırasıyla yazdım. Buna göre her seviyedeki kemer halkasının kalınlığını ve sevimini hesaplamamız gerekiyor. Şimdi bir tane formül uygulayacağız. Kalınlık formülü dış yarıçap çarpı nedir bu? Formülü ezbere biliyor muyum? Formülü ezbere bilmiyorum. Ama gamma çarpı h bölü beton halka gerilmesi olması lazım diye düşünüyorum. Yine kontrol edeyim. Çok emin olamadım. Tamam, böyle. Burada şu kafamı karıştırmasın diye buna bir harfle isimlendireyim. Burada olmayan bir harf olsun. Buna da F diyorum. RD çarpı F benim için D'dir. Bunu görmüş oldum. Dış yarıçapa baktığımız zaman dış yarıçap aslında iç yarıçapa D kadar, yani D kalınlığı eklendikten sonra bulunan değer. İç yarıçapa D kadar eklersem bunu bulurum. İç yarıçapa D bölü 2 eklersem eksen yarıçapını bulurum. Buradaki farklılık bu aslında. Yani biz eksen yarıçapımız tam ortada olması adıyla biliniyor. Onu öyle söyleyip geçiştiriyorum. Neyse, sonuçta RD çarpı F D geldi. Burada iç yarıçapa artı D dersem çarpı F dersem buradaki D gelir. Buradan F'imi FD artı nasıl yazacağız? Yazamadım. Tuhaf geldi bir anlık. RI çarpı F DF D yaptı. Umarım doğru dağıtmışımdır. Doğru dağıttığımı düşünüyorum da. Neyse. D 1 eksi F olacaktır. RI çarpı F olacaktır. Bunun sonucunda da RI çarpı F bölü 1 eksi F benim için D kalınlığını verecektir. Sonrasına geliyorum. RI çarpı F neye demiştim? Gamma çarpı H bölü gerilme H demiştim. Bundan da 1 eksi gamma çarpı H bölü gerilme H oldu. Bu benim için D'ye eşit olacak. Formülü birazcık daha basit hale getireyim. RI çarpı nedir? 10 yazabilirim. H da yazabilirim. Bölü beton halka gerilmesi diyorum. 1 eksi gerilme yazamadım. Yanlış olacak çünkü.
Gamma h eksi gamma h bölü bu geliyor. Yanlış görmediysek böyle olacak. Bununla bunu çarpıyorum. Bunu bunu çarpıyorum. Bu da böyle geliyor. Tabii ki biraz dikkatim dağıldı galiba burada. Sonuçta bunlar gidecek. RI çarpı 10 çarpı H bölü gerilme eksi gamma çarpı H geliyor. Buradaki formül bu çıkıyormuş. İlk çözümümde hatalı olmuş olabilir. Muhtemelen hatalıdır zaten ilk çözüm. Doğru olmaz çoğu zaman diye düşünüyorum. Çarpı 10 çarpı H bölü gerilme H eksi 10 çarpı H. Bunu birazcık daha bakarsak buradaki bizim için bilinmeyenimiz beton halka gerilmesi oluyor. Beton halka gerilmesini bulmaya kalkarsak 2 bölü 3'ünü alabiliriz beton emniyet gerilmesinin. Buradaki beton emniyet gerilmesi ne kadar verilmiş? 3450 verilmiş. 3450 çarpı 2 bölü 3 dersem de 2300 kilonewton bölü metrekare geliyor. 2300 geliyorsa buradaki D o zaman RI çarpı 10 çarpı H bölü 2300 eksi 10 çarpı H yapıyor. O zaman buradaki onları şöyle bir sadeleştirebilirsem iç yarıçap çarpı H bölü 230 eksi H geliyor burası. Yani önceki çözümde hata olmuş. Bu çözümde hata var mı bilmiyorum ama temel mantığını göstermeye çalışıyorum olayın aslında. Durum bu. Biz buradan D kalınlığını elde ettik. D kalınlığını şimdi bir de tabii burada elastisite modülüne bağlı şey söz konusu. Elastisite modülü R çarpı halka gerilmesi böyle, pardon, sehim eşittir eğrilik yarıçapı çarpı halka gerilmesi bölü elastisite modülü olarak geçiyor. Yanlış bir formül uygulamayayım. O zaman şöyle yapabiliriz. Sehim formülü iç yarıçapa D bölü 2 eklersem bunu da 2300'e bölü 2300 1.96 çarpı 10 üzeri 7 geliyor burası. 1.96 çarpı 10 üzeri 7. Yani bunu çok fazla şu kısmı sabitleştirmek istemiyorum. Hesap makinesinin kendi hesaplatmasını istiyorum ki net cevap versin bana. Bütün veriler elimde, artık sadece değişkenleri uygulayacağım. Amacım bu.
Bu bağlamda şimdi ilk barajda baktığımız zaman 120 metre için aslında bunu en son yapayım. Tamam mı? İlk burada tepeden itibaren derinlik mi verilmiş? Tepeden itibaren aynen 25 metre inmeye başlamışlar. Yani 25 metre inecek. Peki. Ama ben bunu değişkenini şöyle yazayım. Şuna bağlı olarak yazayım. İç yarıçapı belirteyim. İç yarıçapı 115 olursa bu bağlamda 115 çarpı 25 bölü 230 eksi 25 olacak. Hesap makinesini elime alıp çift bir parantez açarsam 115 çarpı 25 bölü 230 eksi 25. Buradaki değişkenim benim eksi şöyle yazayım. Eksi 25 artı 230 yazayım. Değiştirmesi kolay olsun. Kalınlık başlangıçta 14 metre geldi. Şimdi daha mantıklı bir değer geldi. Şimdi ezberde tutalım. 95, 88, 80. 95, 88, 80'di galiba. 80'im orada. 80 orada. 70 ve 60 var bir de. Peki. 70 ve 60 söz konusu. Yani benim elimde hesap makinesinde sadece shift insert yaptırıp değişkenleri değiştirmek kaldı geriye. Bunun için ilk 115'i silip 95 yapayım. Sonrasında da 45 varmış. Onu da 45 olarak düzenleyeyim. Ve tabii altta da onu da 45 yapmak var. 23 nokta fix diyeyim, onu da 23.11 metreymiş. Daha mantıklı değerler geldi. 80 var sırada. 80'i değiştiriyorum. 45 yerine de 65 yazayım. Onu da 65 olarak düzelteyim. 31.52 geliyor burası. Çok daha mantıklı değerler geldi ilk başta ama şöyle bir ilk hesap makinesine shift insert yapıyorum. 65 dediğim değer muhtemelen yanlış. O 88 için olan değer. Madem öyle hemen hızlıca düzeltelim. 88 olarak düzelteyim. 34.67 metre geliyormuş. Bu 88 değeri için geçerli. Bunu değiştireceğiz. Shift insert yapıyorum. 80'i 65'te 85 falan diye gidiyordur muhtemelen artık. Doğru düşünmüşüm. 85 şimdi yazalım. 46.9 metre.
Shift insert diyeyim 70. Sonrasında artık giderek azalmaya başlamış. 75 olacak. Aa. Ben niye toplama işlemi yapıyorum ki? Ha, pardon. Son anda düzelttim galiba. Ne yaptım ben? Ne yaptım, ne yaptım? 100 105'te miyiz? İşte bu yüzden not almak lazım yaptığım işi de. Gerçi son 3 basamağı. 58.8 metre çıkıyormuş. 60 metre için düzenleyeyim. Dikkatim çok dağılmış. 71.43 metre yani. Şimdi ne kadar doğru bilmiyorum. Şöyle ki yaptığım hesap makinesine girdiğim değerleri çok ne kadar doğru bilmiyorum. Yani onu itiraf etmek lazım. 95'e üçüncüsüne ikincisine bakayım en azından. 95'e 45 olması lazımmış. 45 23.11. Yani çoğu değer en azından örnek doğru bir değerlerimiz var. Şunlar doğru olduğunu düşündüğüm değerlerden bir taneleri. Neyse, buna takılmamak gerekiyor. Önemli olan mantık çünkü. O yüzden bu tip şeylere takılmadan geri kalan kısmı yapayım. İç yarıçapımız 115 metre olacakmış. Artı 14 bölü 2 olacak. Çarpı 2300 bölü 1.96 çarpı 10 üzeri 7. Şimdi çift parantez açıyorum. 115 artı 14 bölü 2 diyorum. Parantezimi kapatıyorum. 2300 diyorum. Bölü işaretine basıp bir tane parantez açıp 1.96 çarpı 10 üzeri 7 yazıyorum. Parantezimi kapatıp bir parantez daha kapatıp bu işi bitiriyorum. Saçma sapan bir değer geldi. 1 milyon hayatta çıkmaz. Demek ki bir yerde ben bir hata yapıyorum. Bir daha bakalım. 115 artı 14 bölü 2 diyeyim. Bölü. Ha, pardon, çarpı demem lazım. O benim hatam. Çarpı 2300 bölü 1.96 çarpı 10 üzeri 7 çifte parantez kapat. Science modda takılmayalım. Tamam.
115 için böylece 0.015 metre geliyormuş. 95, 80 ve 88 ve 70 ve 60. Bunlar söz konusu. Shift insert diyelim. 95 şi. Biraz dikkatsizliğim var. O konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. 0.11 metre yapıyormuş şeyim. Evet, bayağı bir dikkatsizliğim var. 955 yazmış. 0.013 metreye tekabül ediyormuş. İşler değişti. 0.013 metre. Beklediğimiz bir şey. Yani beklenmedik bir şey değil. Ama aman aman. Zor tutuyorum. <laughs> Dikkatimi zor tutuyorum yani. Konuşamıyorum bile. Dikkatimi zor tutuyorum şu anda. 88 34.67 bölü 2 0. Hesap makinesi ne diyorsa onu yazdım. 70 58.8 0.01166 metre. 0.01123 metre. Yani sorunun A kısmı böyle. Cevaplardan emin olmasam da mantığı bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. B kısmına geçelim. Şurada bir kret genişliği verilmiş 8,5 metre. Burada dikkat testi var zaten. 125 metre diye telaffuz ettim. Yani yüksekliğin çok bir önemi yok burada. Kalınlık dediğimiz şey şöyle ki şöyle bir şey oluyor. Bu bizim barajımız olsun. Buradaki şu değer 1 metre. Yani birim kalınlıkta demek istediği, izah ettiği nokta şu. Burada kemer bir baraj ayrıntısını vermesinin sebebi de şu formülü uygulamamızın isteyişi. Bu formülde de 24 bölü 10, burası gamma beton, burası da gamma ve buradan 2.4 bir orantı olduğu için birim zaten olmaz. Buradan H'ımız 125, kök içinde 2.4 yazarak bizim şuradaki şu genişliği elde etmeye çalışıyoruz. Tamam mı? 125 bölü 2.4 dersem 52.08 geliyormuş.
Az önce 70'li bir şeyler bulmuştum. Aha, çok ilginç. Acaba formülü mü yanlış hatırlıyorum? Bir formüle bakayım. Yani formülü gayet iyi biliyorum yani. 2.4 kök içinde ans 125 bölü ans. Aha. 2 nokta. Şimdi ben ne kadar doğru olduğunu bilmesem de burayı 80.69 metre buluyorum. Az önce neden 50'li bir şey buldum konusunda hiçbir fikrim yok. Belki iki kere falan basmışımdır. Olabilir. Niye olmasın? Buradaki olay şu ki bu da bir kret genişliği verilmiş. Ve normalde bir soruda üçgen kesitli bir barajda bu formülü uygulatıyor. Ancak bizimki üçgen kesitli bir baraj olmaktan çoktan çıkmış. Dolayısıyla ben bunun hacmini hesaplayacaksam kalınlığı D ise bu bağlamda buradaki 80.69 alt tabanımsa üst tabanımsa 8.5 metre ise çarpı 125 yapmam lazım. Bunu da ikiye bölmem lazım. Yani şurası benim kesit alanım. Burası da benim yüksekliğim. Yani bu bağlamda ne olmuş oluyor? Taban çarpı yükseklik eşittir hacim. 8.5'unu yapayım. Çarpı 125 bölü 2 5575 diye söylüyorum. Net cevap isteyen açısından norm diyeyim. Ya da şöyle diyeyim. Fix diyeyim. 5574.38 metreküplük bir durumu varmış. Bu kadar diye düşündüm. İşlem hatası mutlaka vardır. Amacım tabii ki mantığı göstermek oldu.